Дыкъыщыхъуам къыджаӏар псэм и пэ напэс, бзэр, хабзэр, хасэр куэдым япэс, ныджы жьауэ умыщӏ, зыгуэр къытхуомыщӏэн.
Mazenef bir dans ekibinin ötesinde aslında kocaman bir aile.
Bu ikinci yılım oluyor Mazenef'te. Çok keyifli, iyi ki de gelmişim. Herkes çok tatlı, çok seviyorum.
Wunafe TV bizi yalnız bırakmadı, yanımızda oldu. Onun için Wunafe TV'ye, Çetin'e çok teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız.
Bizim ekibin enerjisi zaten çok iyi. Bir de seyirciden de aynı enerjiyi alınca böyle dans etmek, yani o birlikte olma hissi daha keyifli.
Hem dans etmek isteyen, hem arkadaşlarıyla vakit geçirmek isteyen, işte sosyal aktivitelerde bulunmak isteyen herkesi ekibimize bekleriz, davet ediyoruz.
2024'ün başından itibaren bir tiyatro grubu da kurduk. Yani bizim hedeflerimizden bir tanesi ana dilde, becerebildiğimiz kadar ana dilde bir tiyatro oyunu sahnelemek.
İstanbul Kafkas Kültür Derneği.